Ürepial lipo krem kronikleşmiş kuru cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Egzama, kuru cilt gibi birçok cilt sorununa çözüm olan krem içerisinde kortizon bulundurmaz. Yalnızca doktor tavsiyesiyle almanız ve kulaktan dolma bilgilere itibar etmemenizi tavsiye etmekle birlikte kremin kullanıcı yorumlarına bakıldığında, cilt lekelerinden cilt kuruluğuna, egzamaya, gül hastalığına, isiliğe ve benzeri birçok cilt hastalığına şifa olarak kullanıcıların pek çoğu tarafından olumlu yorumlar aldığını söylemek de mümkün. Ürepiallipo krem ne işe yarar? Kuru cilt sorununun ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Egzama gibi kronikleşmiş cilt sorunlarının tedavisinde kullanılır. Cildi yumuşatır. İsilik tedavisinde kullanılır. Gül hastalığının tedavisinde kullanılır. Cildin kaybettiği nemi yerine getirmek amacıyla kullanılır. Sivilce izi ve lekelerin giderilmesinde kullanılır. Cildin direncini arttırır. Ürepiallipo krem nasıl kullanılır? Doktorunuzun size önerdiği şekliyle kullanmanız tavsiye edilir. Fakat bir öneride bulunmadıysa aşağıdaki kullanımını dikkate alabilirsiniz. Cilt üzerine masaj yaparak sürün, ardından hemen silmeyin. En az 2 saat cildinizde bekletin. Günde 2 ya da 3 kez kullanılması yeterli olacaktır. Ürepiallipo krem yan etkileri nelerdir? Nefes almada zorluk, dil, yüz ve boğazda şişlik, kaşıntı veya döküntü görülmesi, ciddi baş dönmesi, kaşıntı, kızarıklık, pullanma, tahriş, yanma, ödem gibi yan etkilerde hassas veya çatlak bulunan ciltlerde görülebilir. Ürepial lipo 2023 güncel fiyatı 110 TL 70 kuruştur.